Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Samsung'un üç yüz altmış derece görüntü çekebilen kamerası Gear üç yüz altmışa bakıyoruz.
Evet, fiyatı Türkiye'de sekiz yüz doksan sekiz yüz elli T L civarında bulunabilen bir kamera sevgili izleyiciler. Özelliği üç yüz altmış derece çekim. üç yüz altmış derece çekimin bazı örneklerini daha önce sizlerle paylaşmıştık. Kutuya baktığımız zaman Gear üç yüz altmış yazısını görüyoruz ama önemli bir fark var. Burada iki bin on yedi ibaresi var.
Evet, güncel sürüm dört K kayıt yapabiliyor.
Şimdi arka kısma baktığımız zaman Capture and Broadcast in High Resolution diyor. Özellikle Android Nougat yani yedi sıfır işletim sistemine sahip bir akıllı cep telefonunuz varsa Samsung'un kendi modellerini kullanıyorsanız yetenekleriniz daha geniş oluyor. Kendi Gear üç yüz altmış uygulaması üzerinden daha düşük çözünürlükte canlı yayın yapmaya bile imkan veriyor. Buradaki çözünürlükler ve kamera açıları çok değişken sevgili izleyiciler ve bu videoları yükleyip internet üzerinde paylaşmak bir miktar uzmanlık gerektiriyor, bunu söyleyelim. Her ne kadar bas çek her şey çok kolay dense de çektikten sonra onları düzgün görüntüleyebilmek ayrı bir mesele.
Bizim bugün özelliklerinden bahsedeceğimiz ürünün tam model kodu S M R iki yüz on. Kutumuzu açalım.
Evet, buradaki bantları kesiyoruz. Üstte altta iki adet bandımız var. Kullanıcı kılavuzumuz var. Kameramızın kablosu var. Buradaki bağlantı kablosunun ucuna bir bakalım. U S B Type-C şeklinde sevgili izleyiciler. İçerisinden bir kılıf çıkıyor. Buna da yakından bakacağız. Bir de burada ipimiz var tutmak için. üç yüz altmış kameramızın kendisi. Yeni Gear üç yüz altmış yüz nokta altı milimetre yüksekliğinde, yani on santimden biraz daha yüksek bir yapıda. Önden arkaya doğru derinliğine baktığımız zaman kırk beş nokta bir milimetre, böyle yanlamasına ölçüldüğünde ise kırk altı nokta üç milimetre. Son derece küçük bir kamera. Hem önünde hem arkasında kocaman lensleri görebiliyoruz. Bunların altında sekiz nokta dört megapiksellik C M O S yani algılayıcılar var sevgili izleyiciler. İki adet algılayıcı olma sebebi görüş açısını üst üste getirerek üç yüz altmış dereceyi çekebilmek. Yine yan tarafta burada menü tuşumuzu, geri tuşumuzu görebiliyoruz. Kutu içerisinde gelen buradaki ipi de elimizden düşmemesi için buraya takıp sabitleyebiliyoruz. Buradan geçirip bir düğüm atmamız gerekiyor. Bu şekilde tuşumuza basılı tutarak açalım. Işıkları yandı, tepede yanda ve bu kısımda bellek kartı uyarısını gördük. İçine bellek kartı takmamız için ufak ekranında bir uyarı gösterdi. Aynı zamanda burada kayıt tuşunu da görebilirsiniz. Tabii ki içine bellek kartı taktıktan sonra kaydedebileceğiz. Yandaki bellek yuvasını açtığımızda iki yüz elli altı gigabayta varan bellek kartlarını microSD formatında buraya takabiliyoruz. Ancak dikkat etmeniz gereken bir şey var. Daha önceki Samsung iki yüz elli altı gigabaytlık Evo bellek kartı incelememizde bu detayları öğrenebilirsiniz. Basitçe yüksek hızlı bellek kullanmanız gerekiyor. Çünkü dört K'ya varabilen bir kayıt yeteneği var. Bellek kartını bu şekilde yuvasına oturtuyoruz.
Bellek yuvasının hemen altında da U S B Type-C portu yer alıyor.
Evet, bu port ile cihazımızı şarj edebiliyoruz. İçerisinde dahili bin yüz altmış miliamperlik bir batarya var. Samsung'un iddiasına göre yüz otuz dakikaya yani iki saatin üzerinde bir süreye kadar kaydedebiliyor. Ancak bunu iki bin beş yüz altmışa bin iki yüz seksen otuz F P S ayarında yapabiliyor. üç yüz altmış derece dual lens yani iki lens ile birlikte çekimde dört bin doksan altıya iki bin kırk sekiz piksel çözünürlükte yirmi dört F P S, Tek lenste bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D altmış F P S çekim yapabiliyor. Çektiği video dosyalarını M P dört olarak görüyoruz. Bunun altındaki kodek çok önemli. H iki yüz altmış dört değil H iki yüz altmış beş. Yani çok daha az yer kaplıyor ancak kalitesi yüksek. Tabii biz videoya bakıyoruz öncelikle ama fotoğrafta çekebiliyorsunuz. İsterseniz on beş megapiksele kadar yani beş bin dört yüz yetmiş ikiye iki bin yedi yüz otuz altı piksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Tek lenste üç megapiksel iki bin üç yüz dörde bin iki yüz doksan altı yine JPEG formatında fotoğraf çekme imkanı sunuyor. Bunun yanında sunduğu bazı teknolojik destekler var. Bunlardan bir tanesi H D R yani High Dynamic Range. Bunun yanında kayıt yaparken wind cut yani rüzgar sesine karşı bir önlem alabiliyor. I S O limiti bin altı yüze kadar gidiyor. Beyaz dengesini, keskinliği, E V'yi ayarlayabiliyor. Fotoğraf, video, timelapse yani uzun zamanda video çekme, onu daha sonra yavaşlatma gibi imkanlar sunuyor. Video looping, tekrar oynatma seçeneği sunuyor ve de geniş manzara çekimleri için kullanılabiliyor. Şimdi bu kameranın temel amacı ya kalabalık alanda herkesi birden almak, ya manzara videoları, fotoğrafları çekmek ya da bir diğer alternatif olarak müze sergi alanı gibi yerleri kapsamak sevgili izleyiciler. Tabii ki bir müzenin internet sitesi yapılırken çok çok daha yüksek çözünürlük ya da çok fazla kameradan oluşan profesyonel ekipmanlar kullanılıyor. Ancak bu pek çok hobi kullanıcısı için oldukça yüksek çözünürlüklü çekimler yapmaya imkan sağlıyor.
Ali, peki cihazı hangi telefonlarla birlikte kullanabiliyoruz?
Samsung tabii ki öncelikle kendi telefonlarını sıralıyor Recep. Galaxy S sekiz, S sekiz Plus, S yedi, S yedi Edge, Note beş, S altı, S altı Edge, S altı Edge Plus, A beş, A yedi iki bin on yedi serileri diye gidiyor. Android beş sıfır ve sonrasındaki telefonlarımızda kullanabilirsiniz diyor. Bunun yanında iPhone'da listeliyor. iPhone yedi, yedi Plus, altı S, altı S Plus, S E, iOS on sıfır ve sonrası ise kullanabilirsin diyor ama bazı özellikler kapalı olabilir, uyumsuzluklar olabilir diyor. Bununla ilgili uyarıda bulunuyorlar. Yani her cihazda mükemmel ve yüzde yüz özellikleri açık olarak çalışacak diye bir kaide yok. Garantici olmak istiyorsanız Samsung'un en son en yeni nesil telefonlarını kullanmanız tavsiye ediliyor. Bunu söyleyelim. Kendi içerisinde Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A, B, G, N ve A C bağlantısı var. iki nokta dört beş gigahertz dual band olarak bağlanıyor. Wi-Fi Direct var, Bluetooth dört nokta bir var. Bir de şu uyarıyı da yapalım. Burada Type-C portu var dedik. Type-C'nin altındaki bağlantı U S B iki sıfır formatında. Yani U S B üç sıfır gibi bir teknoloji koymamışlar. Zaten ağırlık olarak şarj için kullanacağız. Altında bir de tripod yuvası olduğunu görüyoruz. Vida şeklinde buraya tripodu sabitleyebiliyoruz. Hatta Samsung bazı ülkelerde Value Kit adını verdiği tripod, uzaktan kumanda, hızlı çıkarmak için özel bir aparat ve de farklı takma montaj aparatlarını da beraberinde sunabiliyor. Normalde aldığınız zaman kutudan gösterdiğimiz kablosu, işte ipi, bununla birlikte kılıfı çıkıyor sevgili izleyiciler. Bellek kartı bizim aldığımız pakette mesela yok. Ama bellek kartıyla birileri indirim yapıp satabilir. O da size kutu içeriği her yerde bellek kartı olacak izlenimi vermesin. O satıcıya özel olabiliyor sevgili izleyiciler. Bunun yanında final olarak şunu da söyleyelim. Yazlık yerlerde de rahatlıkla kullanılabilir. I P elli yedi su ve toz dayanıklılık sertifikası var. Ancak lens camları tecrübeyle sabit, çok fazla kuma maruz bıraktığınız zaman çizilebilir. Lensleri korumak için taşıma kılıfını kullanmak faydalı olacaktır.
Cihazı açıp bağlan dedikten sonra uygulama ile birlikte eşleştirme isteği geliyor. Bir süre birbirlerini Bluetooth üzerinden bulup tanıdıktan sonra da bağlanıp çekim yapabiliyorsunuz. Daha sonra çektiğiniz görüntüleri yönetebiliyorsunuz. Panoramik, üç yüz altmış derece, uzatılmış ya da çift ekran olarak bölünmüş şekillere getirebiliyorsunuz. Bundan sonrası artık sizin eğlencenize kalmış sevgili izleyiciler. Sizlerle birlikte Gear üç yüz altmışı kutusundan çıkarttık. Fiyat ve özelliklerine birlikte baktık.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.